Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Lan bu sandalyenin burada ne iş var? Evet arkadaşlar, bugün yeni gelen güncellemeyi inceleyeceğiz. Ama ben birazcık bir şeyler açmış olabilirim. Yani birazcık bir şeyler yapmış olabilirim. Ama daha görmediğim şeyler vardır elbet. Ama ben yanımda da Eren var.
Pardon.
<laughs> Şimdi ben bunları görmedim mesela. Ha. Abi bunlar şu çok tatlı bakın.
Az geliyor. Ama sen bunu alabiliyor musun?
Alabiliyorum da almayacağım. Şimdi alsam mı? Bence almayayım.
Alma bence. Alma.
Aynen, bence de almayayım. Bu arada şimdi ben bir tane zırh. Bu zırh mı abi? Bu zırh mı? Zırh mı bu? Bende var o. Zırh değil o. Ha, kıyafet. Abi bunlar 900 olmuş ya. Ay 900 diyorum. 90 bin olmuş. Ben ne alacaktım? Bir dakika. Lan.
O kafaya takılan dinozoru.
Bekle, nerede o? Aynen, kafaya takılan dinozoru alacaktım da nerede o? Ha, burada. Şimdi bunu alıyorum.
Al.
Aldım.
Ya.
Çok tatlı arkadaşlar.
Hemen tak. Hemen tak.
Bu da çok güzel ama bunu alamıyorum.
Hemen tak.
Takacağım zaten. Şimdi arkadaşlar ona göre kombin yapacağım. İzleyin. Çok güzel olacak o kombin.
Hemen.
Şimdi bu. Saç olarak bunu mu yapsam, rengini değiştirip?
Hayır. Hayır. Çok kötü.
Bu?
Olur mu?
Bunun saçını pembe yapacağım bu arada ben.
Olur. Tamam.
Aa ben bunu almıştım, doğru lan.
Hı hı.
Ya arkadaşlar, bunu alayım mı?
Al bence. İstiyorsan al.
Aldım. Zaten paraya kıyıp aldım ben. Zaten alacağımı düşünüyordum. Ve aldım. Ya çok tatlı.
Çok güzel.
Eren, senin var mı 40 bin lira?
Hı hı, yok.
Aa.
3000 var.
Ah be.
Neyse yaparım.
Keşke alabilsem.
Yaparım.
Bence de yaparsın.
Yaparım ya.
Eldiveni var mı onun?
Lan.
Eldiveni. Bu ne? Abi bu ne?
Bu ne lan? Abi bu ne?
Ne yapayım ben ona? Bir dakika. Bu ne?
Bu ne lan? <laughs>
Oyunun bug'a girdi galiba. Tamam, şimdi gir PKXD'ye tekrardan. Arkadaşlar bir de ben bu kombini istiyorum ama bu çok pahalı bence.
Evet, çok pahalı.
Ben bunun ayakkabısına hiç dikkat etmemiştim, biliyor musunuz? Çok güzelmiş.
What the? O ne lan?
Benim her şeye şey yapmam şaka mı? Her şeye şey yapmam şaka mı yani?
Her şey Alman şaka mı abla?
Hayır, her şeye aa demem şaka mı?
Şimdi bu gözlüğü taksam mı? Saçı değiştireceğim bu arada ben. Ana! Çok tatlı Eren.
Ulan, ulan ne ara 2 saat kalmış?
Lan. Eren de yumurta açıyor da arkadaşlar onu diyor.
Evet.
Şimdi aa, bu saçla çok güzel durmadım bu arada.
İnşallah. Ya ama Dino çok tatlı.
Dinozor aşırı tatlı.
Evet.
Ben bunu hemen kaydediyorum. Bu kombini kullanacağım. Şuraya kaydedelim.
Şu kel kafayı. Ben evine geldim.
Evet arkadaşlar, aşırı güzel oldu.
Ada Tövbe bismillah.
Eren ne oluyor? Sen bana ışınlandığına emin misin?
Şunlandım. Bak.
Gel, seni kapıda bekliyorum.
Neredesin sen?
Evimin önündeyim.
Evin... Oh, dinozor.
Ev değil o.
Bak. Ama
Benim dinozorum yemek yiyor. Çok tatlı. Oy büyüdü benim canım.
evin nerede senin lan?
Sen bana ışınlandın mı?
Şunlandım.
Bak robot evin bir önündekinin bir önündekinin bir önü.
Dur. Evet.
Orada bak. Orada.
Heh, gördüm.
Ben de seni gördüm. Gel hadi gel gel gel. Ya kafamdaki çok tatlı. <laughs> Arkadaşlar yorumlara yazar mısınız? Bu dinozorun adı ne olsun? Ben isim bulamadım buna.
İsmi ne?
Evet, yanımda Eroş var.
Evet, merhaba.
İsmini koymadım çünkü bulamadım. Bu arada benim kombinim şahane oldu. Ben bu kombini değiştirmeyi çok düşünmüyorum. Böyle bir kombin yaparak profil fotoğrafı yapacağım. Nasıl düşünüyorsun?
Ya dinozor çok tatlı.
Evet, çok tatlı. Şimdi Eren senle bir tur Monster Lab oynayalım mı?
Olur. Koş.
Bekle. Bekle. Motosiklet çıkaracağım, arkama gel.
Tamam.
Bekle. Gel.
Bekle. Bekle. Benim.
Bak sakın inme. Aa, yanda duruyor.
Ya dinozor çok tatlı değil mi arkadaşlar ya?
Evet ya, kafamdaki dinozor çok tatlı.
Evet, sallanıyor bir de.
Ama bir elmasım kaldı. Bu kim be?
Ay o kim?
Tövbe estağfurullah. Hadi.
Estağfurullah.
Girdin mi sen?
Girdim. Gel.
Tamam girdim.
Monsterlet.
En güzel kombin benimki bu arada.
Evet.
Eren ve benimki en güzel kombin.
Evet.
Eren'in kombini de ben yaptım çünkü.
Oy, peşimizden kanlı dinozor geliyor.
Eren bak burada olabilir bir şey. Aa yumurta. Aa yumurta değilmiş lan. Eren gel beni takip et.
Hayır ben korkuyorum.
Evet, niye girdin o zaman?
Ama girmek istedi canım.
Eren bak zaten dinozor kovalıyor bizi. Çok tatlı bir dinozor.
Kanlı bir de.
Kanlı değil.
Neyle? Ben gelmiyorum.
Neden?
Korkuyorum.
Korkma.
Korkuyorum.
Bak pasta topluyoruz Eren.
Evet, ben bir tane buldum arkadaşlar. Şimdi yerine götüreceğim. Kapanma kapı. Kapanma. Kapanma. Tamam, kapanmadı. Önce ben buldum. Polen'i ağlama. Benim bu kafamdaki çok tatlı.
Evet ya.
Eren sen de benimle gelsene.
Hayır.
Dans ederek gel, eğlenceli oluyor.
Korkuyorum ben. Şu dinozorun ağzına gideceğim.
Korkma. <laughs> Tamam, sen incele o zaman burayı birazcık.
Ben dişlerini yiyeceğim dinozor.
Peşimden gel.
Hayır.
Korkma.
Korkuyorum.
Arkadaşlarımızın yanında korkacak mısın?
Evet.
Arkadaşlarımızın yanında.
10 yaş, 9 yaşına girince oynarım.
Göreceğiz. Oynamazsan görürüm ama ben seni.
Oynarım.
Oynamazsan görürüm ben seni. Allah belanı geliyor. Geliyor, %100 geliyor. Girdim. Dinozor şeysine girdim. Şimdi ben arkadaşlar ikinciyi bulmak istiyorum. Çünkü ikinci çok güzel. Şuradan geçiyor. O yüzden.
Sesini duydum.
Ya benim kıyafet mükemmel.
Lan ayak gözüküyor.
Eren eğlencen diye mi korkuyorsun?
Evet.
Hemen çıkın.
Geliyor. Hemen saklan.
Abi orada mı? Bir dakika. Bismillahirrahmanirrahim. Abi ben de bir dinozorum. Beni yemeyeceksiniz değil mi? Ben de sizin soyunuzdanım. Görme lütfen. Ben de sizin soyunuzdanım. Beni yemeyeceksiniz değil mi?
Yemeyecekler ya. Beni yerler onlar.
Seni niye yesinler?
Evet yerler.
Seni oradayken yiyemezler. Şu an kaç kaldı?
Aa.
Bir kaldı.
Bakın ne buldum.
Birinciyi bulmamız lazım.
<laughs> Dinozor.
Şimdi kaçıyorum. Birinci burada.
Yanım canım.
Eren niye hiçbir şey bulmadın sen?
Çünkü korkuyorum.
Niye korkuyorsun?
Çünkü göremedim.
Polen benle gel Polen.
Polen mi?
Polenmiş o kızın adı. Polen beni takip et. Niye oradan gidiyorsun?
Yok.
Allah belanı geliyor.
Gelir. Gelir. Gelir.
Polen bak sakın ebelenme, seni gebertirim vallahi. Ebelendi mi lan o?
Polen.
30 saniyemiz kaldı. Keşke ışınlanma şeyi olsa bende. Bizim gitmemiz lazım ya. Aha 15 saniyemiz kaldı. Gidebiliriz belki. Yeneceğiz. Ve yeah! Yendik.
Yendik. Yendik. Ağlama dinozor. Ağlama dinozor. Ağlama. Eren neredesin?
Bilmiyorum.
<laughs> Arkaya girdi. Ağlama dinozor. Ağlama.
Ağlama bebela. Lan dinozor şuradaymış. Görmedim ben.
Ay açılsana. Bak Eren çok para veriyor.
Oha.
Benim dinozorum 5 yaşına girdi.
Oha çok para veriyormuş.
Benim dinozorum 5 yaşına girdi. Lan gram kalmış. Ben hemen buna su içirip geliyorum.
Bak.
Eren sen kal orada, ben su içirip geliyorum.
Tamam. Sonra gidelim ben. Çünkü o şeyi almak için biriktiriyorum. 5 yaşına girdi. İşte
Ne değişti?
üstüne binebiliyorsun.
Ha, kuyruğu çıktı.
Kuyruğu çıktı.
Ya.
Binemiyorum. Ama normalde binebilirsin.
Niye Türkçe yazmıyor bu arada?
Evet. Ya çok tatlı biniyor kucağına.
Eren sende şey var mı? Joker Sadık Dost.
Yok.
Yok mu ya?
Eskiden vardı.
Aga be.
Ama eskiden tabletimde vardı.
Bakayım mı?
Yok. Sadece aksolot var.
Aga be. Bana Joker Sadık Dost lazım çünkü.
Abla gel hadi.
Bir bakayım bende var mı? Bende hiçbir şey yok.
Yok. Ama sende çok hayvan var.
Evet bende çok hayvan var gerçekten de.
Gel.
Eren ama bak oynayacaksın, tamam mı?
Ama korkuyorum. Gel.
Gelirlerse eğer ben sana kaç diyeceğim, tamam mı?
Ama korkuyorum.
Gelirlerse kaç diyeceğim.
Korkuyorum.
Ne yapacağız biliyor musun? Plan kuracağız.
Ne yapacağım?
Bak ne yapacağız? Ben dinozor olduğum için beni kovalarlar zaten.
Ne yapacağım?
Şimdi biz ikimiz ayrılmadan gideceğiz, tamam mı? Sen benim önümden koşacaksın. Ben senin arkandan geri bakarak geleceğim, tamam mı?
Hayır, ben korkuyorum.
O zaman sadece arkamdan yavaş yavaş gel. Ben seni koruyacağım.
Hayır, hayır.
Kollayacağım seni oğlum.
Korkuyorum ben.
Neyse. Senin sorunun.
Arkadaşlar benim eskiden en istediğim şey şuydu. PKXD yeni güncelleme gelmişti. Mucize Uğur Böceği güncellemesi. Ama ne oldu?
Ne oldu?
İlk baştan kara kediyi alamamıştım tabi. Ama artık aldım. Ama artık yok. Silip yüklediğim için.
Niye silip yükledin o zaman?
Çünkü canım silmek istedi.
Senin tabletinin şarjı yok mu? Tabletini alıp gelsene.
Yok 16.
Niye şarja takmıyorsun o zaman?
Hemen bir
Nasıl bir fantazi içindesin oğlum sen?
yeşil.
Niye şarja takmıyorsun?
Seninle çakayım takmam.
Son 2 tane kaldı. Bulalım hadi. Ve kimse eğlenmedi şu ana kadar. Aa Eren, yan yanayız. Bak.
Evet. Evet.
Ben niye labirent gibi aynı yerden anlıyorum? Ya benim kafamdaki niye böyle dilini bana sürtüyor ya?
Harbi. <laughs>
Vallahi sinirim bozulmaya başladı he. Dilini bana sürtüyor resmen.
Ama çok tatlı.
Evet çok tatlı, onu kabul ediyorum.
Gelirse hemen saklan şuraya.
Bu ne oğlum? <laughs>
<laughs> Bu ne? Ama gerçekten korkunç.
Ben ilk başta o zannettim bu arada.
Ha.
Evet. Burada olabilir çok büyük ihtimal. Bakalım. Yok.
Ya yeşil dinozor kemiğini şey zannettim ya. Dinozoru.
Yeşil dinozor kemiği mi?
Evet.
Ya çok uzakta ya. Ben ona yetişemem ki.
Şu.
Allah belanı geliyor.
Saklan şuraya.
Gidiyorum ben.
Niye saklanmadın?
Neredesin lan? Dinozor. Aa burası onun yeri. Ben buraya saklanacağım. Şurada saklanacağım. Burası dinozorun yeri.
Aa.
Burada beni bulamaz.
Bulur.
Bulamaz.
Bulur.
Bulamaz.
Bulur.
Bulamaz.
Bulur.
Arkaya bakmıyor ki o. Zaten kazandık.
Kazandı.
Baksana nasıl yatıyor orada.
Ya dinozor çok tatlı.
Beyinsiz. Gel lan buraya. Aa çıktım. Nasıl becerdim ben onu? Çıktım buraya. Bok emojisi yapıyorlar ya.
<laughs> Bokum.
İyi yapacağım en sonunda ben de.
<laughs>
Arkadaşlar.
Ben reklam açıyorum 2 dakika.
Ona zorbalık yapmayın. Minecraft reklamı çıktı. Reklamı yalnız. Reklamı değil. Ben havada kaldım yalnız. Heh, tamam. Arkadaşlar bunu nasıl seviyoruz?
Artık ses gelmiyor bakın. Basıcık geliyor.
Eren neredesin?
Reklamdayım.
Reklamda olduğun için mi dünyada yoksun?
Evet.
Aha birinden ayıcık dilenmeye gidiyorum ben, sen gelirsin. Selamünaleyküm, bana verir misin? 5. seviye değil ama neşeli ayıcığı var. <laughs>
Oh my god. Çok şaşırdım. Az kaldı. Oha doğaycı.
Doğa ayıcığı. Bunu da 5. seviye değil.
Abla gel.
Abi siz neyin siz neyin kafasını yaşıyorsunuz ya?
Geldim. Çabuk çabuk.
Eren bir dakika çık bir.
Niye?
40 bin liram olmamış. Gir.
Kafandaki şey sallanıyor. Bekle bekle.
Ne oldu?
Tamam. Çıkma, niye çıkıyorsun? Evet arkadaşlar, bu son tur olsun. Yoksa video bayağı uzayacak. Bayağı fazla uzayacak. Neşeli ayıcı binilebilir onun bu arada. Aha buralar benden sorulur kardeş. Buralar benden sorulur. Ne güzel dans ediyor.
Zaten
Kurban oldum.
bak ben nasıl dans ediyorum.
Kuyruğum niye öyle sallanıyor lan? Tövbe estağfurullah.
Bak ben nasıl dans ediyorum.
O dans etmek miydi ki?
Evet. Allah yine yan yanayız.
Aa evet.
Dinozorun adı.
Burada yok. Burada yok.
İmmamay.
Burada, orada nasıl olmaz ya? O zaman burada vardır. Yok. Nasıl olmaz?
Nasıl olmaz? Dikenlere batarsan ölürsün.
Yok.
Yok. Abi hiçbir yerde yok.
Abi sıcaktır geldik bura. Abi valla sıcaktır.
O şöyle olmuş. O şöyle olmasın. Abi sıcaktı. Geldi bura.
Hayır öyle değil. Abi sıcaktır geldik bura. Abi bak valla sıcaktır. Burada da yok oha. Nereden bulacağız biz onu?
Lan.
Abi sıcaktır geldik bura.
Geldi bura.
Abi valla bak sıcaktır.
Dur.
Abi nerede?
Abi nerede?
Aha buldum. Aha şlop. Şlop şlop şlop.
Beşinciyi buldun. İlk defa beşinciyi buldun lan.
Evet 5. buldum.
Helal.
Burada var mı bir bakalım. Aha burada da var. Buradan git dönüşte alırım.
Evet. Hangisiydi?
Dönüşte oradakini cızlarız.
Evet.
Bak önüme çıkarsan seni gebertirim dinozor. Ne oluyor abi? Eren sen ölüp dinozorun gelip gelmediğine baksana. Niye herkes burada bekliyor? Abi siz manyak mısınız? Neyin kafasını yaşıyorsunuz ya? Hepinizi tek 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 rencide etmemi istiyorsunuz değil mi?
Beni değil tabi.
Seni de, sen de orada bekliyorsun. Hepsini ben kendim mi bulacağım? Sizi tek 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 rencide edeceğim ya. Hepsini ben bulayım tabii. Siz orada paşa paşa oturun. Her şeyi ben bulayım.
Abla bir tane kişi. İki kişi kaldı gitmeye.
Bir tane kaldı bulmam lazım. Ben gidip buluyorum. Siz korkaksınız.
Şurada. Hızlı, Allah belanı vermesin. Pislik ne geliyor? Gelme. Allah belanı nasıl aldı lan onu? Allah belanı vermesin. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Neyse şu takası yapalım, öyle görüşmek üzere. Paylaşımda ayıcık. Ay senin ayıcığına başlayacağım ya. Bir tane çarpacağım senin. Neyse. Kutup ayısı yok ama ayı var. Kutup ayısı yok ama ayı var.
Ama verme.
Abi sen bir tane çarpacağım şu suratının ortasına. Senin suratına çarpacağım bir tane. Yürü git. Çarparım senin suratının ortasına. Bir tane var ya ayın. İstemem.
Abla gel biz gidelim.
Neyse arkadaşlar, sonraki videomuzda görüşürüz.
Abla gidelim.
Takip etmeyi unutmayın.